Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel, sade, düz bir model yapacağım. Tek renkle yapacağım. Yazmam kırmızı, ipim de kırmızı arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun bir destek amacıyla arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir model yapacağım sizinle arkadaşlar. Hep beraber hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar zürafamı yaptım. Birkaç tane de modelimi yaptım arkadaşlar. Düz bir model ama çok güzel. Hep beraber de birkaç tane yapalım. İpim burada bitmişti arkadaşlar. İpimi buraya bağlayalım. İpi böyle üstüne alayım. Şimdi arkada o fazla ipimi keselim. Böyle. Arkadaşlar ipim burada bitmişti. Bu pırpırları yapmıştım. 1, 2, 3. zürafama ipimi takayım. Birazcık eğin arkadaşlar. Az bir şey. Böyle dik durmasın. Model böyle eğmeli birazcık. Böyle. Tam bu pırpırlar eğmesin ki güzel dursun. Şimdi bir tane zürafa yapayım. Bir tane daha yapalım. Zürafanın içine geri dönüş yapalım. 3 tane pırpırımızı yapalım arkadaşlar. Böyle 3 tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine çıkalım.
Böyle yazmamı ters döndüreyim arkadaşlar. Daha net anlatmış olurum. Üstüne zürafa yapalım. 1 2 3 pırpırdı. 3 tepede 2 tane zürafa yaptım. Böyle o zürafalar bittikten sonra geri döndürelim yazmamı. Bu birinci zürafaya girelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi burada pırpır yapalım. Bir pırpır. <clears throat> İkincisini yaptım ve üçüncüsünü de yaptım. Arkadaşlar bir zürafada 3 tane pırpır yaptım. Şimdi öbür zürafaya geçiş yapalım. Bir kör düğüm atalım. Bu tepede de bir pırpırımızı yaptık. Bir tane daha da yapalım. Bir tane daha da yaptım arkadaşlar. Son bir tane daha da yapalım. Her bir zürafanın içinde 3 tane pırpır yapalım arkadaşlar. Şimdi bunları düzeltelim elimizle. Yoksa düzgün durmaz. Böyle. 1, 2, üçüncüye modelimizi ve düğüm atalım. Böyle. Şimdi model böyle. Sıralı bir model, tek renkli. Birazcık daha eğilelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir zürafa yapalım. Bir zürafa daha yapalım. İkinci zürafama geri dönüş yapayım. İçine girelim. Bir pırpır yapalım arkadaşlar. Bir pırpır daha yapalım.
Bir pırpır daha yapalım arkadaşlar. Şimdi modelimi böyle yazmamı ters döndüreyim. Bu pırpırın içine girelim. Böyle. Bir zürafa yapalım. Bir zürafa daha üstte yapalım. 3 pırpırdı, 2 zürafa oldu. Şimdi geri yazmayı döndüreyim. Bu zürafamın içine gireyim. Bir pırpır yapalım. Böyle. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bir tane daha da pırpır yapalım. Şimdi yandaki zürafaya girip bir düğüm atalım. Böyle bir pırpır da yapalım. Bir tane daha yapalım. İki. Bir tane daha yapalım. İki kere dolanalım. Burası bitiş yeri. Eğip bu 1, 2, 3. zürafaya bağlayalım, bir düğüm atalım. Böyle. Arkadaşlar böyle oldu son hali. Son haliyle geri dönelim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel sıralı bir model. Biraz da kolay olur arkadaşlar. Çünkü ipi kesmiyorlar. Tek bir renk uzun ipi takıyorlar. Birkaç model yapıyorlar. Sonra ipi bitiyor. Bu kolay olur. Yeni öğrenenler arkadaşlar için söylüyorum. Bunu yapsanız iğne oyasına tez öğrenirsiniz arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlemişseniz, yapmışsanız kolaylıklar dilerim arkadaşlar.
Bana bir destek amacıyla yorum beğeninizi atın arkadaşlar. Sonuna kadar videoyu izlemeyi unutmayın. Şimdilik de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.